5 Eylül Cumartesi gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, bugün ayın Koç burcundaki seyriyle güne merhaba dedik. Ay Koç burcundaki seyrine devam ediyor. Balığın naif, hassas, dengeli, daha doğrusu ruhsal anlamda dengeli olan, o halinden çıkan Ay Koç burcunda biraz daha tepkileri, duyguları ortaya çıkarmak için hazır bir halde olduğu bir enerjide çalışacak Koç burcunda seyrederken. Burada biraz daha ani, fevri ve dürtüsel davranabileceğimiz gibi dikkatli olmamız gereken durumsa sakarlıklara ve kazalara karşı. Çünkü Ay Koç burcundayken günlük rutinimizde kazalara, sakarlıklara, ufak tefek darbeler bile olsa bunlara karşı biraz meyilli ve açık olduğumuzda bir enerjiyi beraberinde getirir. Özellikle kafa bölgesiyle ilgili çarpmak, yaralanmak, tatsız durumların yaşanma durumu söz konusu olabilir. Bu süreçte biraz ani fevri karar vermeden, aceleci hareket etmeden, hayatımızın hangi alanı olursa olsun bu tarz aceleci kararlar alıp hareket etmemekte faydamıza olacaktır ayın Koç burcundaki seyriyle beraber. Ayın bugün günün ilk yarısında yapacak olduğu açılar biraz zorlu. Çok rahat bir akışta olmayacağız. Ayın Jüpiter ve Plüto ile yapacak olduğu olumsuz görünümlerle beraber biraz stresli, agresyon, hırçın, her şeyi abartan bir enerjide olacak olduğumuz gibi işin içinde Jüpiter varsa para anlamında dikkatler. Gereksiz harcamalardan uzak durmaya özen gösterin. Yatırım işi yapanlarınız ya da parayla ilgili, maddiyatla ilgili, finansla iş yapanlarınız varsa bugün çok da fazla risk almadan hareket etmenizin faydanıza olacağını söyleyebilirim. Bugün biraz derin duygular içerisinde olacağız açıkçası. Her şeyin en uç noktasına doğru bir eğilim halinde olacağız. Yani mutluluğumuzu da en uç noktada yaşarken mutsuzluğumuzu da en derin ve en dip noktasında yaşayan bir enerjide olacağız. Kin, hırs, tutku, kıskançlık, manipüle etmek, kurcalamak ama ortada bir şey yokken, yani ortada elle tutulur, emin olduğumuz bir durum yokken karşı tarafı duygusal anlamda da manipüle edecek şekilde bir yaklaşım içerisinde olma durumumuz söz konusu olabilir. Bugün biraz duygusal ilişkilerde hayal kırıklıkları söz konusu. Hislerimizi ortaya koymak konusunda çok duygulu, empatik davranabileceğimizi düşünmüyorum. İş ve kariyer hayatımıza dair başarıya ulaşmak için tehlikeli oyunlara çekilebiliriz. Dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Bununla beraber insanları üzmek, zedelemek durumu söz konusu olabilir.
Kendimizde yapılmasını ya da kendimize dair olmasını istemediğimiz bir şeyi başkasını yapmamaya özen göstermeliyiz bugün açıkçası. Biraz rahatlık enerjisi de bizimle beraber olacak. Yani ayın Jüpiter'le yapacak olduğu bu olumsuz görünüm bizi biraz tembel, rahatına düşkün, gereksiz riskler alan, her şeyi abartan tarzda bir enerjide de olmamızı sağlayacaktır. Bugün hiçbir konuyla ilgili karar almamaya özen gösterin. Çünkü bugün hayatınızın herhangi bir alanıyla alacak olduğunuz kararlarda sonrasında pişmanlık enerjisi söz konusu olacaktır. Ani fevri, belki o anlık hırsla, o anlık öfkeyle, o anlık nasıl diyeyim duygu yoğunluğuyla, olumlu ya da olumsuz yaşanabilecek o duygu yoğunluğuyla alınacak olan kararların sonrasında pişmanlık yaratabilecek bazı durumlarla yüzleşmemize neden olacak olan enerjiyi beraberinde getirecek olduğu için bugün lütfen ve lütfen ne maddi anlamda, ne duygusal anlamda, ne kendi hayatınızı etkileyen, ne başkasının hayatına etki sağlayacak olan hiçbir kararla ilgili karar almayın. Bugün beklemede kalın kararlarınızla ilgili. Açıkçası burada zaten günün genel enerjisinde sakin kalmakla ilgili gerçekten sıkıntı yaşayacağız. Yani agresif bir enerji, kavgaya, dövüşe, sesin yükselmesine, hareketlerin abartılı bir şekilde ortaya konmasına dair bizi zorlayacak bir enerji zaten hakim olacak. Bir de bunun üzerine hani bizim ani fevri davranıp bir karar almayla beraber harekete geçecek olmamız ister istemez zorlanan ve sıkışan bir enerjiyi de kendi üstümüze aktif etmemiz ve bununla beraber karşı tarafa yansıtmamıza neden olacaktır. O yüzden hiç gerek yok. Bugün bol bol sakinliğinizi korumaya özen gösterin. Bugünün esas bombası tabii ki akşam saatlerinde Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle yaşanacak. Özellikle saat 11'e doğru, 10.30'dan sonra 11'de Merkür'ün Terazi burcuna geçmesiyle beraber denge ve uyumu bulabileceğimiz, daha rahat iletişim kurabileceğimiz de bir enerji bizimle beraber olacak. Bu süreçte yani Merkür Terazi burcundayken biz biraz daha uyum ve denge getiren bir iletişim yapısı halinde olacağız zaten. Bununla beraber estetik açıdan son derece gelişmiş, zarif bir yapıyı sergileyebileceğimiz gibi insanlara da nasıl görünmeleri gerektiğine dair de onları kırmadan, dökmeden de fikirler ortaya koyabiliriz. Kimlere? Bize gelip soranlara.
Bizden fikir isteyenlere zarafetle, estetikle bir yaklaşım içerisinde olmak ve iletişimi de bu şekilde kuracak olmak Merkür'ün Terazi burcunda seyir edecek olduğu bu dönemde yaklaşık 3 hafta kadar gerçekten uyumu sağlayacak ve iletişim anlamında da desteklendiğimiz bir enerjiyi çalıştıracaktır. Merkür Terazi burcunda arkadaş canlısı olmak demektir. Hemen herkesle tanışmak, yakınlık kurmak, onlarla dostça iletişim olmak demektir. Bu yüzden biraz flört enerjisi aktif olabilir. Bekar olanlarınız adına özellikle bir de terazi, güneşi terazi, yükseleni terazi, ay burcu terazi ya da 5. evi ya da 7. evi, 11. evi terazi burcuna denk gelenleriniz adına biriyle tanışmak, ilişkiye başlamak, 4 ve 10 da olabilir. 4. ve 10. evleri terazi olanlar da olabilir. Biriyle tanışmak, ilişkiye başlamak, flört etmek, yazışmak, görüşmek adına bu enerjiyi aktif edebilecek olduğunuzda bir süreçte olacak olduğunuzu söyleyebilirim. Kompleksleri geride bırakacak olduğumuz bir süreçte olacağız. Çünkü Merkür terazi kompleks istemez. Zaten bunu da yaşatmayan bir enerjide olacaktır. Hiçbir şeyle ilgili, güzellikle ilgili, estetikle ilgili kaygımızın olmadığı bir döneme giriyoruz. Kendimizde bazı değişimler yapma enerjisini de beraberinde getirecektir. Burada açıkçası uzlaşı sağlayabilecek olduğumuz konularda, bu iş hayatımızla ilgili olabilir, kendi günlük rutin hayatımızla ilgili olabilir, özel ilişkilerimizle olabilir, başarılı olacağımızı anlatıyor. Merkür terazideyken iş hayatınızla ilgili, kariyerinizle ilgili yapacak olduğunuz konuşmalarda, toplantılarda, sözleşmelerde kendinizi gösterebileceksiniz. O diplomasi ortaya bulan nazik, kibar enerjinizle, auranızla gerçekten etki bırakıp koparmak istediğiniz anlaşmayı, sözleşmeyi de çok rahat bir şekilde koparabilirsiniz açıkçası. Çok bedensel işlerde çalışmayı sevmez Merkür Terazi Burcu. Daha çok fikirsel ve sanatsal işlerle uğraşmak adına güçlü bir enerjiyi çalıştırır. Eğer bu tarz konularda ilgisi, becerisi olanlarınız varsa, bu konulara yatkınlığı, yeteneği olanlarınız varsa da bu konulara dair eğitimlere başlamak, bu konularla ilgili hobinizi geliştirmek, belki sonrasında bunu mesleğe döndürmek, bunun üzerinden para kazanmak adına da adımlar atabileceğinizde uygun bir dönemde olabileceksiniz açıkçası. Sosyal ortamların aranan siması olacağız demektir. Merkür'ün Terazi burcundaki transiti sırasında kabul ettirmek istediğimiz şeyleri ustaca, tatlı dille kabul ettirebileceğimizi anlatacaktır. Çok etkileyici bir tavır sergileyeceğiz. Böyle bir iletişim halinde olacağız. Ben bile gördüğünüz gibi nasıldım, böyle minnoş minnoş konuşan bir ruh haline bürünmeye başladım bile.
Bu tarz işte gerçekten böyle bir enerjiyi anlatacaktır. Bu aslında hem çok etkileyici hem de çok zarif ve kırılgan bir enerjiyi de beraberinde getirecek. Zaten çok kırma dökme enerjisi olmayacaktır Merkür'ün Terazi burcundaki ilerlemesi sırasında biraz daha derleyen, toplayan, flört enerjisinin aktif olduğu, keyifli sohbetlerin edildiği, eşinizle, dostunuzla, sevdiklerinizle bir araya gelip keyifli vakit geçirebilirsiniz Merkür'ün Terazi burcundaki seyriyle. İlginiz, sevginiz, alakanız olan kişiyle daha yakın temasta olmak, flört enerjisini aktif etmek adına uygun bir transit dönemi içerisinde de olacak olduğumuzu söyleyebiliriz. Açıkçası iş ve kariyer anlamında da demiş olduğum gibi istediklerinizi elde edebilecek olduğunuz güçlü bir aura, güçlü bir enerji de bizlerle beraber olacak. Evet, şimdilik benden bu kadar. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Sağlık, huzur, mutlulukla geçsin gününüz. Tüm dileklerinizin kabul olduğu, aşkla geçen harika bir gün olsun. Bolluk, bereket sizinle olsun. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı da unutmayın lütfen. Sevgiyle kucaklıyorum sizi. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.